What the Scooby-Doo? Calling after you. Daranana. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hemen söyleyeyim başlıkta neden özel yazıyor. Çünkü ben bu taktiği daha önce çekmiştim tek hesaplaşmada. Ama artık aksesuarlara ve bazı yıldız güçlerine nerfler ve bufflar geldiği için, yani yükseltmeler ve düşürmeler geldiği için tam olarak eskisi gibi işe yaramıyor. Ben de bu taktiği tekrar çekmeye karar verdim ve yine aynı harita gelince, tabi aynı haritanın gelmesi de buna çok güzel bir sebep oldu. Öncelikle şu an mükemmel başladık çünkü beş tane yükümüz var ama o Bibi'nin, yani keşke Bibi yerine daha uzakçı bir karakter olsaydı tabi. Random girdiğim için takım arkadaşımı seçemiyorum. Ama yine de iyi. Yani bin iki yüz altmış hasar yedim oradan. Ya Bibi nereye gidiyorsun? Böyle işte böyle takım arkadaşları gelmese gerçekten çoktan otuz bin otuz beş bin kupa olmuştum. Çünkü tek hesaplaşmada her zaman mükemmel oynayamıyorum ve ölmek üzereyim. Yani Bibi'ye baksana, dünya turuna çıkmış. Bizim yükümüz nasıl bir anda on bir oldu? Aslında şu an aksesuarım var. Keşke aksesuarımla alsaydım onu. Bir an aklıma gelmedi ama aksesuarımla taktiğimiz gereği buradaki duvarları yıkıyorum. Çünkü hem uzak mesafe karakteri olduğum için, yani Bibi orada bir Shelly var. Yani Shelly'ye yük kazandırdın şu anda. Bizim kazanma imkanımız çok, ihtimalimiz azalıyor. Şu an Shelly'nin çok fazla yükü oldu. Yani bu Crow'ların, gerçekten Crow oyuncularını anlamıyorum ya. beş yüz tane yüküm olsa yine de bana saldırabiliyorlar. Yani hiç mi oynamadım bu oyunu? Hiç mi oyunun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsun? Yani bir, bir, bir tane adamı alamıyorsun, git şuraya. Bak beni çekti bak. Herkes de bir hava bir hava, sanki bir alana bir bedava. <laughs> Yine bugün yine modumdayım ama yani oto spam yapıp üzerimize atladı. Gerçekten mükemmel bir Crow oyuncusu. Şurada birisi var. Orada değişik bir şey oluyor. Orada ne olduğunu anlamıyorum. Sanırım Jin'in ikinci aksesuarı yıldız gücü var orada. dört yüz dört yüz can basıyor. Yani nefes alır gibi ölüyorsun ya. Gerçekten. Orada Jin yok. Colonel Ruff. Galiba Ruff'ın ikinci yıldız gücü gelmiş. Şu an ne olduğunu bilmiyorum. Hani şu an Bibi'nin hemen onu alması gerekiyor. Çünkü ben can doldurmalıyım. Diğer takım arkadaşı gelir diye. Vur. Ya ultini toplayıp bek... Yine bir videoya daha win'le başlayamadım. Gerçekten artık yeter. Artık yeter. Bir tane videoya win'le başlayayım ya. Çok mu? Çok mu bir şey istiyorum ya?
Hayret bir şey. Bak mesela adam iki kişi olduğumuza rağmen geldi buraya. Ama şimdi vuramıyorum. Nedense son zamanlarda Brock'la nişan alamıyorum. Bir tane vurdum. Yani adam gelip bir tane yükümüzü alıp kaçacak böyle. İki kişi bir tane adamı alamadık. Herkes de bir hava bir hava, sanki bir alana bir bedava. Of. Şuradan bir tane. Of. O, oradaki bir tane duvar sayesinde bana vuramadı o Piper. Eğer vursaydı canımın yarısından fazlasını götürmüştü. Yani bir neden o aşağıda bekliyorsun? Gel yukarıya ulti doldur, savaş. Kaybedersek de kaybederiz yani. Zaten şu an kupada kaybetmeyiz çünkü üçüncüyüz. Yani en kötü üçüncü olabiliriz. Ama o tiki oradan indirmek istiyorum. Çünkü burası eskiden atıcıların haritasıydı. Her yerde atıcılar vardı. Çünkü Dynamike, Sprout gibi ya da Tick gibi karakterler burada çok fazla güçlü olabiliyordu. Ama artık Edgar gibi bir karakter olduğu için ve oynamayı bilmeyen herkesin Edgar oynaması sebebiyle artık atıcılar hiçbir yerde fazla işe yaramıyor. Eğer burayı izliyorsan ve beni duyuyorsan rica ediyorum lütfen yoruma artık hesaplaşmada Edgar oynamayın yazar mısınız? Gerçekten. Çünkü artık hani zaten hesaplaşma için olabilecek bir karakter değil. Yani çok iyi bir karakter değil. Yani düzgün oynanmıyor ama oyuncuları oyunu oynatmıyorlar kimseye. Mesela bir tane Edgar görseydi beni şu anda benim üzerime atlardı. Niye? Çünkü Edgar Brock'u alabiliyor. Brock. Güzel. Güzel. Tek başıma kaldım. O B'nin baldan ceketi bizi kurtarabilirdi ama kurtaramadı. Çünkü B biraz kötü oynadı. Eğer dolmasaydı, bir tane daha ateş edemeseydi, onu alsaydım belki bir ihtimal birinci olabilirdik. Yine çok kötü bir gün ve ben yine win alamıyorum. Yine berbat. Bu arada söyleyemiyorum ama genelde bazı karakterlerle oradaki duvarları yıkmamız gerekiyor. Yani karşıma yine, karşıma diyorum, takımıma yine Bibi geldi. Hani bir kez daha Bibi sayesinde, Bibi sayesinde evet kupa kaybetmek istemiyorum. Ha, oyun başlayalı yirmi saniye oldu, ben bir tane kill aldım. Gerçek mükemmel ıskaladım ya. Nefesim gitti ya. Çok heyecanlandım. Zaten o Daryl'ın kostümün adını bilmiyorum ama şu an aşağı doğru iniyorum. Çünkü o Bibi berbat bir oyuncu olduğu için onun yanında bile durmak istemiyorum.
Colonel Ruffs. Çok enteresan bir ismin var. Niye oraya attın? Shelly orada olabilir mi? İnanmıyorum. Shelly hala az kalsın o çalıya doğru gitseydim Shelly beni alırdı. Ve Bibi ölmüş. Şimdi hem Bibi'nin doğmasını bekleyeceğim hem de aksesuarımla o Shelly'yi ortadan kaldırmak istiyorum. Battığım gibi otospam basacağım. Yani Bibi bir de emoji atıp duruyorsun. Ne oynadığın var, ne bir işe yarıyorsun, ne beni tanklıyorsun. Anca önden gidiyorsun, savaşmaya çalışıyorsun. Arkandan Shelly geliyor. E, güzel, güzel. O Leon şimdi bir kere daha mı öldün? O Leon şimdi ulti bası benim üzerime gelirse ben ne yapacağım? Ve benim sıçrama yıldız gücüm de yok ki kurtulmaya çalışayım. Oturup beni öldürmesini bekleyeceğim. Her an üzerime gelebilir. Her an üzerime gelebilir. Neden üzerime gel? Dönüyorsun bana, niye dönüyorsun? Dönme bana. Berbat bir oyuncusun. Gördüğüm en kötü oyunculardan birisin. Oyun boyunca hiçbir işe yaramadın. Onu bile alamadı. Boşu boşuna ateş etti. O Shelly'yi al. Bak sen o Shelly'yi al. Leon beni alacak. Al. Nasıl ya? Yani nasıl alamazsın? Shelly'yi dondurdum. Shelly'ye ulti attım, vurdum. Tek kelime bile demiyorum sana. Moralimizi bozmadan devam ediyoruz. Evet, çünkü moralimizi bozarsak oynayamayız. Ne zaman moralimi bozup sinirlensem oynayamıyorum. Ama Nita niye arkadaki yükü bırakıp gidiyorsun? Bak az kalsın o da bir arkada bıraktığın yükü Edgar alacaktı. Bu kadar mesafeden nasıl ıskalayabilirim minicik mesafeden? Benim Leon'um bozuk galiba. Evet arkadaşlar, benim Leon'um bozuk. Düzgün çalışmıyor. Bak yukarıda bir tane Bibi var. Acaba o Bibi az önceki Bibi mi? O Bibi acaba az önceki Bibi mi? Çünkü ikisinin de aynı yıldız gücü vardı ve olabilir yani, neden olmasın. Bu aralar aşırı sıkılıyorum ya ve sanırım video sonunda merak edenler olmuş. Hani neden bu aralar daha az video attığımı, neden doğru düzgün video atmadığımı merak edenler olmuş. Tabi aynı zamanda konuşurken taktiğimizi de uyguluyoruz. Burada Leon'un yıldız yok, yıldız gücü değil. Ultisi önemli olan. Ve yakında aksesuarlar nasıl oynanır, yıldız güçleri nasıl oynanır ya da ulti nasıl oynanır gibi videolar da atacağım. Yakında derken gerçekten çok yakında. Yani o bir artık tokat zamanı. Tokatlanmayı çoktan hak etmiştin. Ve gerçekten Nita ve Leon iyi bir takım oldu. Yani iyi bir takım olduk. on birlik Mortis mi?
Mortis, takım arkadaşımı rahat bırak. Yani bu pis Mortis. Pis Mortis. Geliyorum. Dan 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 dan. Selamun aleyküm. Yani her şeye varını yoğunu hep. Senin kaç tane aksesuarın var ya? Sabahtan beri ne zaman seni görsem aksesuar atıyorsun. Böyle aksesuar mı olur? Benim Leon'um çalışmıyor galiba. Bütün killleri Nita alıyor. Hop. Adam oraya geldi mi bile fark etmedi. Ulti atmıştım. Başka nereye gidebilirim? İnsan bana oynar. Ben olsam aşağıya doğru ateş ederdim. Neyse, ne diyordum? Yanıma Edgar geldi. İnanamıyorum ya. Hesaplaş unutmayın. Hesaplaşmaya Edgar'la girmeyin. Bunu yazın yoruma, görsünler, kimse girmesin artık hesaplaşmaya. Başka oyun modu oynasınlar. Çünkü hesaplaşma oynuyoruz. Oynatmıyorlar bize. Mesela yukarıdaki Edgar ya da benim takım arkadaşım o tike yüzde yüz atlayacak. Çünkü oyunculukları, oyunculukları bu kadar. Alabilecek, alınabilecek en kolay karakterlere saldırıyorlar. Yani aksesuarım olmasaydı o benim takım arkadaşım orada döverlerdi. Yani burada biraz saklanıyorum şu anda. Mükemmel bir pusu kurdum buraya. Hop. Ultim doldu. Artık bir canlı bombayım. Artık çünkü bilmiyorum, sebepsiz yere ben e, Surge'le bir kere ulti basmadıkça oynayamıyorum. E, hızlı gitmedikçe oynayamıyorum. Çünkü çok yavaş bir karakter. Al onu. Yani o kadar mesafeden neden ulti atarsın? Of. Hiçbir mantığı yok bu karakterin ya. üç tane Edgar ya. Gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Ha, yavaşlattı bizi. Hadi git. Şimdi peşinden de gidemiyoruz. Gerçekten çok uyuz ya. Bu ikinci Crow'un ikinci aksesuarı çok uyuz. Çok seviyorum aksesuarını ama çok uyuz bir aksesuar. Bu Edgar'lar neden bitmiyor? Hani orada bir yerde kendinizi mi klonluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hadi yani oynamıyorsun sen şu anda. Kaçıyorsun sadece. Bu oyun böyle bir oyun değil. Kazanmak için beni kesmek zorundasın. Haritaya yargı dağıtmaya gelmiş gibi hissediyorum ama o kadar da iyi bir oyuncu değilim. Yo, of, o tiki birinci yapmak istemiyorum çünkü sabahtan beri bana oynuyor.
Bada boom. Yabba dabba do. Evet, yine çok fazla boş yapıyorum. Videonun sonunda bazı şeyler hakkında konuşabilirim. Bir diğer karakterimiz, tabi az önce de sinir olmuştum Crow'a ama Crow. Bu arada Crow benim en sevmediğim karakter. Çünkü Crow oyuncuları o kadar böyle kötü oynuyorlar ki. Hani kötü derken oyunculuk olarak kötü değil. Hani insanı sinirlendirerek oynuyorlar. O yüzden. Aslında Shelly oradan, ben buradan. Shelly işte takım oyunu olmayınca olmuyor. Takım oyunu olmuyor. Aksesuarımı bile bastım. Yine de Edgar beni aldı. Neden? Neden? Soruyorum neden? Edgar üzerime zıplıyor ama canım az, canı az olan bir karakter Crow. Neden? Shelly'yi görse mesela Shelly'nin üzerine zıplamaz. Ama benim üzerime zıplıyor. Neden? Çünkü bunun tek bir açıklaması var. Bütün oynamayı bilmeyenler Edgar oynuyor şu anda. Supercell herkesin oyunu oynayabilmesi için böyle bir şey yaptı. Bunun başka bir açıklaması yok. Çünkü Edgar öyle bir karakter. Hiç kimse benim bana Edgar'ın profesyonel bir karakter olduğunu savunamaz. Çünkü bir profesyonelliği yok. Hani mesela Shelly'nin Shelly'nin bile bir profesyonelliği var. İkinci aksesuarını alırsın. Ulti attıktan sonra zaten aksesuarını basıp beklersin. Ulti atarsın. Ultinin arkasından hemen basarsın bir tane otospam. Vurursun onu. Bir sürü taktik yapabilirsin ama Edgar'da öyle bir şey yapılmıyor. Edgar'da yapılabilecek tek taktik ulti attıktan sonra hızlanması sayesinde savaş topunda hızlı bir şekilde gol atmak. Bizim Shelly gerçekten taşıyor bizi. Yani bir an ölecek diye düşündüm ama gerçekten taşıdı bizi. Teşekkürler Shelly. Shelly. Sanırım bu son karakter olabilir ya da birkaç tane daha karakterle de oynayabilirim. Bu arada önceki videoyu izlemediyseniz, yani suikast tekniği diye uydurduğum diğer <laughs> kupa kasma taktiğini de izlemek isterseniz onu da yukarıya kartlara bir yere koyarım. Yani Poco, sen sadece Poco'sun, önden gitme. Şu an sarmal yılanımın dolmasını bekledim. Yani bilmiyor musun Mortis'in nasıl bir karakter olduğunu? Niye bana öyle bir hareket yapıyorsun? Benim canımı sıkıyorsun burada. Ya sanki dünyanın en iyi oyuncususun. Sanki senden daha iyi bir oyuncu yok.
Ne, ne beni canlıyorsun, ne bana aksesuar basıyorsun. Hani ben olmasam ölmüştün orada. Ultisini de kullandı. Çok iyi. Ya bu bir de az önce az önce derken sanırım dün geceydi. Poco oynuyordum. Birkaç el Poco oynadım. Yani yine aksesuar basmadım bana. Neden? Neyse. Poco oynuyorum. Nasıl yaparsam yapayım, ne denersem deneyeyim, Poco üzerine atlayan bir Edgar'ı alamıyor. Aksesuar bassam da alamıyorum. Yıldız gücüm can, e, hasar veren yıldız gücü olsa da alamıyorum. Çok anlamsız şekilde güçlü bu. Şu an Rico'yu görünce aklına ebedi düşmanım Rico gelenler videoya like atsın. Tabi bunu muhtemelen şu an izleyenlerin yarısı anlamayacak. Çünkü DumaGang botlara karşını sadece izleyicilerimin yarısı izliyor. Hayır, baldan ceketimi yeme. Baldan ceketimi yeme. Hani baldan ceketimi yedin ama ben de seni aldım. Bilmiyorsanız kısa bir şekilde anlatabilirim. Random giriyordum ve karşıma Rico geldi. Rico yüzünden oyunu kaybettim. Daha doğrusu görev yapıyorum ben o bölümde. Görevi yapamadım. Ondan sonra oyun boyunca neredeyse sürekli Supercell benim yanıma Rico gönderdi. Bu şekilde. Ben çok eğlenceliydi. Video boyunca çok fazla güldüm. Ayrıca montajlı, editli çok güzel bir video oldu. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Şu an bütün seriyi buraya kartlara koyarım izlemek isteyenler için. Yani tek başına oynuyorsun, gidiyorsun oraya. Hani bir ya gitme. Çünkü alırlar seni bak. Onu alacağım oradan. Ya tik. Ya bu da oyunculuk değil. Gerçekten çok sinir oldum. Artık bu videodan sonra bütün profesyonelliğimi <laughs> konuşturacağım. Bu arada çok iyi bir oyuncu değilim. Ego kastımı falan düşünmeyin. Sonra yorumlarda görüyorum saçma saçma yorumlar geliyor. Kendini bir şey sanıyorsun diyenler oluyor bana ya. Peki soruyorum, hangi YouTuber'ın bir videosunun başlığında kendi adının yanında noob yazıyor? Benim videolarımın çoğunda var bu. Gidiyorum kendi adımın yanına noob, Duma noob yazıyorum. Kim yapıyor bunu? Hiç kimse. O yüzden bana egoist demeyin. Haksızsınız çünkü.
Ya Rico. Gerçekten bu video bu kadar. Artık bunun üzerine yok. Bu video bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yakında yıldız güçleri ve aksesuarlar nasıl oynanır diye videolar da gelecek. Evet, burayı sonradan ekliyorum. Çünkü unuttum. Videonun sonunda bir şeyden bahsedeceğimi söylemiştim. Onu unutmuşum tamamen. Şu an videoyu e, yüklemeden biraz önce falan aklıma geldi ve burayı tekrar çekmek zorunda kaldım. E, bir daha önce paylaşmıştım topluluk bölmesinde. Yani kanalın topluluk bölmesinde. on yedi senedir falan oturduğumuz evden taşınıyoruz. Yani kiracıyız. Ev sahibimizin küçük oğlu, küçük oğlu dediğime bakmayın, benden yaş yaş büyük, birkaç yaş büyük. Hani bir sanırım yirmi altı yaşında falan. Ve artık evlendiği için buraya taşınacakmış. Yani üst katımızda da ev sahibimiz oturuyor. Ailesine yakın olmak için buraya taşınacakmış. Yani biz de bu şekilde çıkmak zorunda kaldık. Yani ev falan bulduk. Yakında taşınacağız. O yüzden fazla video çekemiyorum. Çünkü hani çok yoğunum bu aralar. Hani onunla uğraş, bununla uğraş, şuraya koş, buraya koş. Biraz da gerginim. O yüzden kusura bakmayın. Videoya like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.